Bu neydi ki bu şurası?
Ambar var.
Şuna, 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 şuna. Hortuma ilave yap.
O kadar bir şey yok ya.
Ha? Orayı sen
Evet.
Neredeyse kardeş? Kardeş, ağır inekler.
Gece 11-11.30 arası en üst baştaki komşu telefon etti. Köyde yangın var diye. Orada koştum. Geldim baktım Haşim Türk'ün kapısından zannedersem elektrik kontağı kapısından alev almaya başlamış. Orada itfaiye aradık.
Komşular yetişti. İtfaiye geldi işte iki tane Haşim Türk, Niyazi Türk'ün evleri tamamen yandı. Bir tane ev, iki tane samanlık, iki tane ambar, bir tane ahır vardı. Traktörün birisini kurtardık, birisini kurtaramadık maalesef. Yangının şeyiyle
Şeyin içinde civek var. Sadece samanlığın içinde civek var.
panik yapmış. Zannedersem düşmüş.
Oraya su tutmak lazım.
Kapıyı kırdık, kapı da kilitliymiş, kapıyı kırdık.
Şey yapma.
İçeri girdik, onu da
O tarafa Orada bir burası şey yapıyor işte.
Kastamonu'da zannedersem orada şimdi tedavi görüyor.
Ne?
Yalnız yaşayan bir tane bayan vardı, Huriye Tombul.
Dolduruyor